Evet arkadaşlar, yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Şöyle yine bir iç mekan aranjmanı yapacağım sizlere bugün. Şöyle bakın, çok güzel bir şu, görünmüyor bir dakika. Şöyle Flowers Garden yazan bir bu teneke gibi arkadaşlar, ama içinde yine poşet var ki zarar görmesin diye. Şöyle dolduruyorum önce biraz. Evet, şunu şuraya bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, biraz doldurduktan sonra şu güzel kalançomuzu, mükemmel çiçekleri olan pembe kalançomuzu, koyu pembe hatta, şöyle şu kenara almak istiyorum. Ve diğer güzel yeşilliğimi, bu da iç mekan çiçeği arkadaşlar, kalançoyla birlikte uyum sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü her ortama uyum sağlayan bir tür. Biliyorsunuz kalanço da üşüdüğü için kışın içeri alıyoruz mecburen. Ve iyi bir ikili olacaklarını düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar dolduruyorum güzelce. Bunları biliyorsunuz, daha önceki videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Ben bunları hediyelik hazırlıyorum. Bizim burada Yunanistan'da bunlar çok rağbet görüyor. Böyle aranjman şeklinde hediyelikler. Biliyorsunuz ki benim seram var ve daha sonra çiçekçi olarak yoluma devam ediyorum. Satış yapıyorum. İş yeri gibi yani. Şöyle. Evet, bastıralım. Çok güzel bir ikili oldular bence. Bilmem siz beğenecek misiniz? Biraz daha toprak gerekiyor. Ben şimdi size şu görseli bırakayım. Biraz toprak alayım şuradan. Evet. Bu yeterli olacaktır arkadaşlar. Nasıl? Şöyle, evet. Benim gibi çiçek severler varsa YouTube'da sayfaları gezerken bana rastlarsanız, benim videolarıma rastlarsanız dostlarım, abone olmadıysanız, eğer abone olursanız, bana desteklerinizi esirgemezseniz benden çok mutlu olurum arkadaşlar.
Kanalım daha çok yeni, çok küçük. Büyütmeye çalışıyorum bildiğiniz gibi. Abone olan dostlarım biliyorlar. Aslında ben bir sukulent kaktüs aşığıyım. Ama mecburen iş olarak da bu işi yapıyorum ve size artık böyle videolarda çekiyorum dostlar. Şuna bakar mısınız? Sepet, sepet görünümlü çok güzel bir aranjman oldu. Şöyle biraz daha yakına alacağım. Evet dostlarım. Şöyle mükemmel oldu. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandırmadan önce eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, yorum bırakırsanız, like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi lütfen benden esirgemezseniz. Şöyle bir de kapatmadan önce şu güzellikleri göstereceğim size. Şöyle bakın, orkideler var mini. Şu kalp sukulentler yeni geldi. Ve şurada sanseveriyalarım var arkadaşlar. Bunları da özel on dört Şubat için getirttim. Evet dostlarım, yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.